İlk önce Kozan Kaymakamımızı eleştirerek başlamak istiyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı geçirdik ve 15 Temmuz günü de yürüyüş yapmıştık. En son hastanenin orada bitmişti. O gün Kaymakam Bey'in hazırlattığı programda konuya giriş şu şekildeydi. 15 Temmuz zaferimiz kutlu olsun. Şimdi bu yazıyı Kaymakam Bey mi hazırlattı veya Kaymakam Bey bunu hazırlayın bu şekilde konuşun mu dedi. Ben orasını tam bilmiyorum. Ama sonuçta Kaymakam Bey'in organize ettiği bir olay ve 15 Temmuz'u bir zafer olarak nitelendirdiler. Sanki bir 30 Ağustos zaferi gibi onunla özdeşleştirdiler. Burada bir grup FETÖ'cü hainin yapmaya çalıştığı darbe girişimi. Biz ülke olarak güçlü bir ülkeyiz. Askerine, polisine gücü yetmez bunlar. Ama bunu zafer gibi nitelendirmek bana göre yanlış. Yani
Hangisini? 15 Temmuz'u mu zafer olarak değerlendirmek doğru değil?
tabii ki başkanım açık.
Ne münasebet, ne münasebet. 15 Temmuz bir zaferdir.
Siz de oradaydınız.
Bakın, buradaki kastettiğim şey 15 Temmuz ne kadar bir bayram ve zaferse 30 Ağustos o kadar şanlı, daha büyük bir zaferdir.
15 Temmuz zafer değil başkanım.
Şehitlerimizin olduğu bir zaferdir. Bu konuyu tartışmaya kapalı arkadaşlar. Bu meclisin gündemine böyle şeyleri getirmek de doğru da değil.